Kapanmamış bir dosyadır bu cinayet her anlamda.
Dosyayı bırak, yaradır.
Acısı, yara, ben zaten bugün yirmi bir yıldır dinmeyen acımız diye paylaştım bunu.
Yaradır.
Yani Uğur Mumcu kitaplığım var benim, Humak Yayınları'ndan aldığım. Her kitabı inanılmaz bir hani uzak görü, inanılmaz bir e, arşiv benim için.
Öyle mi?
O yıllardan hani bu kadar görebilmesi. Mesela ben bazen diyorum ki işte şurada haklı çıktım bak üç yıl beş yıl oldu diyorum. Uğur Bey e, bu kadar yirmi bir yıl sonra okuyorsunuz ve hala bu kadar taze ve bu kadar iyi analiz edilmiş bir süreç.
Sen e, yirmi bir yıl önce kaç yaşındaydın? O öldüğünde hatırlıyor musun?
Söyleyeyim mi?
Söyle tabii ki. Birkaç.
on dört küçük.
O, e, hatır, hatırlıyorsundur ama birazcık.
Ee, tabii tabii çok iyi hatırlıyorum.
Hepimiz yollara düşmüştük.
O yüzden gazeteci olduk.
Bunun için yürümüştük.
Ben, ben benim gazeteci olmamın sebebidir.
Öyle mi?
Ee, Uğur Bey'in katledilmesi, evet.
Ah, ah canım Lube.
Yani ben e, bir kitabım var yayınlanmış, onun e, girişinde de bunu yazdım zaten. Yani gazetecilik her ne kadar bugün ayağa düşmüş olsa da maalesef uğruna ölünecek bir meslektir. Çünkü e, dünyanın gelişmiş ülkelerinin aksine bizim burada gerçekleri anlatma, insanlara öğretme, eğitim seviyesi bu kadar düşük bir ülkede bir şeylerin insanların farkına varmasını sağlama gibi e, zor ve kutsal bir misyonumuz var. E, Uğur Beyler, Abdi İpekçiler burada hayatını kaybetmiş insanlar ve basın şehitleri. İnşallah e, gün gelecek onların e, ya kanları anca şöyle yerde kalmaz. Biz bu ülke, mesleği uluslararası standartlarda yükseltebilirsek, birilerine e, yalvaran, yakaran, yandaşlık eden durumdan kurtarabilirsek o zaman bunların e, hesabını sormuş olabiliriz.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Ancak, ancak. Yani katilinin yakalanması, dosyanın kapatılması, her şey bir kenara.
Tabii kafi değil.
Her şey bir kenara. Biz ne zaman ki, çok o kadar doğru bir şey söyledin ki, biz ne zaman ki gazeteciliği e, gerçek anlamıyla yapabiliriz bütün medya olarak, işte o zaman ancak e, Uğur Mumcu'ya da layık oluruz.
Tabii. Biz Milliyet'teyken Abdi Bey'in e, öldürüldüğünde üzerinden çıkan kırık bir kalemi vardır. Onun fotoğrafını asardık haber merkezine. O e, çok e, çimdikler insanı.
Çok, çok.
E, çok, yani hepsi nur içinde yatsın.
Ne çok insan kaybettik, ne çok insan kaybettik.
Ben çek, çok çok fazla. Çok fazla. Ve bu e, sözde derin devlet yapılanmasını soruşturan Ö Y M'ler bunların hiçbirini aydınlatamadılar. İlginç olan da bu.
E, aydınlatamadılar.